Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere piramidin özellikleri ve karşılaşabileceğiniz soru tipleri hakkında bilgi vereceğim. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tanım diyoruz. Bir çokgensel bölgenin tüm noktalarının bu çokgen üzerinde olmayan bir noktayla birleştirilmesi ile oluşan cisimdir. P A B C D şeklinde gösterilir. Bakın arkadaşlar, bir çokgensel bölgenin bütün noktalarını bir P noktasıyla birleştirirsek bir piramit elde ederiz. Piramitler tabanlarına göre isimlendirilir. Tabanı dörtgense dörtgen piramit, tabanı üçgense üçgen piramit, tabanı kare ise kare piramit, altıgense altıgen piramit şeklinde. Piramidin yüksekliği tepeden tabandaki çokgene inilen dike, taban düzlemine inilen dike piramidin yüksekliği denir. Yani P H. Bütün piramitlerde hacim tabandaki çokgenin alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Yani taban alan çarpı yükseklik bölü üçtür. Piramitlerde yanal alan pek sorulmaz. Çünkü burada bu yan yüzeylerin alanları tek tek bulunması gerekir. Ondan dolayı pek karşılaşmayız. Örnek bir diyoruz. Şekilde bir ayrıtı on birim olan küpten bir üçgen piramit kesiliyor. A B sekiz birim, B C dört birim olduğuna göre D A B C piramidinin hacmi kaç birim küptür? Şimdi arkadaşlar A B sekiz birimmiş, B C dört birimmiş ve piramidin de bir ayrıtı on olduğu için burası on birimdir. Ve D B A B C üçgenine dik olduğu için bu piramidin yüksekliğidir. Piramidin hacmi taban alan çarpı yükseklik bölü üç olduğu için taban alanı bulalım. Taban alan nedir? Burası bir dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Yani dört çarpı sekiz bölü iki taban alandır. Çarpı diyeceğiz. Yükseklik bölü üç. Bu da piramidin hacmidir. Yani ne yapar? yüz altmış bölü üç birim küptür. yüz altmış bölü üç.
Düzgün piramit, piramidin tabanı düzgün çokgen ve tepeden inen dik tabandaki düzgün çokgenin ağırlık merkezine iniyorsa düzgün piramittir. Yani tabandaki çokgen düzgün çokgen olacak ve tepeden inen dik de bu düzgün çokgenin ağırlık merkezine inerse o zaman düzgün piramit oluyor. Düzgün piramitlerde yanal ayrıtlar birbirine eşittir. Yani P D, P A, P C ve P B uzunlukları eşittir. Bu yanal ayrıtlar eşit olduğu için bu yan yüzeyler, yan yüzeyde, yüzeyindeki üçgenler eş ikizkenar üçgenlerdir. Yanal yükseklik demek, yanal yükseklik P K'dır. Yani yan yüzeyindeki üçgenin yüksekliğine yanal yükseklik denir. Piramidin yüksekliği ise P H'tır. Yani tepeden taban düzlemine inilen dike P H'a piramidin yüksekliği denir. Yanal alan şu şekilde bulunur. Bir tane üçgenin alanı bulunur. Kaç tane üçgen varsa çarpılır. Bu kare piramit olduğu için dört tane üçgen vardır. Yani P B C üçgeninin alanını bulup dört ile çarpıyoruz. P B C üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden, yani B C çarpı P K bölü iki bir tane üçgen alanı verir. Çarpı dört dediğimizde yanal alanı bulmuş oluruz. Tabanı ise tabandaki çokgenin alanı taban alanıdır. Tüm alanı ise yanal alan artı taban alanla da tüm alanı bulunur. Tüm piramitlerde hacim taban alan çarpı yükseklik bölü üçtür. Örnek iki. Taban ayrıtı dört kök iki birim ve yanal ayrıtı beş birim olan düzgün kare piramidin hacmini ve alanını bulunuz. Taban ayrıtları dört kök iki, dört kök iki birimmiş. Yanal ayrıtları beş birimmiş. beş, P A ve P C de beş birim. Şimdi hacmini bulabilmemiz için bize ne lazım? Yükseklik lazım. Yani tepeden tabandaki karenin köşegenlerin kesim noktasına inilen dik lazım. Ve kare olduğu için dört kök iki, dört kök iki, kök iki katı nedir? sekizdir. Yani şuraya h dersek D H dört birimdir. Ve üç dört beş üçgeninden P H yani yükseklik de üç birimdir. Yani Hacim taban alan çarpı yükseklik bölü üçten hacmini bulabiliriz. Taban alan nedir? Karenin alanıdır. Yani dört kök ikinin karesidir. dört kök ikinin karesi nedir? otuz ikidir. Çarpı yükseklik de üç olduğu için taban alan çarpı yükseklik bölü üçten hacim otuz ikidir. Şimdi alanını bulalım. Öncelikle bir tane yanal üçgenin alanını bulalım. Yan yüzeyleri eş ikizkenar üçgenler olduğu için dik inersek dört kök ikiyi iki eşit parçaya böleriz. Yani iki kök iki, iki kök iki diye. Pisagor'dan yüksekliği bulacak olursak h kare artı iki kök ikinin karesi beşin karesi olduğu için yirmi beşten sekiz çıkarırsak on yedi. Yani h kök on yedi olarak bulunmuş olur. H yani yanal yükseklik kök on yedidir. Dolayısıyla bir tane üçgenin alanını bulmak için dört kök iki çarpı kök on yedi bölü iki bir tane üçgendir. Yani dört kök iki çarpı kök on yedi bölü iki. Bu üçgenden kare piramitte dört tane olduğu için dört ile çarpıyoruz. Bu yanal alandır. Yanal alan ne yaptı? sekiz kök otuz dört. sekiz kök otuz dört. Bir de taban alanı eklersek tüm alanı bulmuş oluruz. Taban alan nedir? Karenin alanıdır. Yani otuz ikidir. dört kök ikinin karesidir. Bu da tüm alana verir. Hacmi otuz iki birim küp, tüm alanı ise sekiz kök otuz dört artı otuz iki birim karedir. Örnek üç. Taban ayrıtı altı birim ve yanal ayrıtı beş birim olan düzgün üçgen piramidin hacmini ve alanını bulunuz. Taban ayrıtı altı birim, yanal ayrıtı beş birim olan dediği için yanal ayrıtlar beşer birimdir ve taban ayrıtlar da altışar birimdir. Yani düzgün üçgen piramit olduğu için tabanı düzgün çokgen olması gerektiği için bir eşkenar üçgendir. Ve hacmini bulabilmemiz için bize P H lazım. Yani buraya H diyelim. P H uzunluğu lazım. Bunu nasıl bulacağız? Bu H noktası tabandaki düzgün çokgenin ağırlık merkezi olması gerekiyor. Çünkü düzgün piramit demiş. Buradan böyle çizersek ağırlık merkezi olduğu için burasını üç üç bölecektir. Ve bu uzunluk üç kök üç olur. Çünkü eşkenar üçgenin yüksekliği olduğu için Ve ağırlık merkezi olduğu için kök üçe iki kök üç diye ayırır. Yani bu kısımda iki kök üç olur. Ağırlık merkezinde bire iki oran olduğu için. Ve yüksekliği bulalım. Buraya h dersek Pisagor'dan yüksekliğimiz ne çıkar? H'ın karesi artı iki kök üçün karesi beşin karesine eşit olduğu için buradan yirmi beşten on iki çıkarsak on üç. Yani h kök on üç olarak bulunmuş olur. Şimdi hacmini bulacak olursak tabandaki eşkenar üçgenin alanı çarpı kök on üç bölü üç hacmi verir. Eşkenar üçgenin alanı neydi? Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttü. Yani altının karesi kök üç bölü dört tabandaki üçgenin alanıdır. A kareye kök üç bölü dört çarpı yükseklik kök on üç bölü üç. Yani taban alan çarpı yükseklik bölü üç bize neyi veriyor? Hacmi veriyor. Buradan sadeleştirecek olursak otuz altıyı dörde böleriz dokuz. dokuzu da üçe bölersek üç. üç kök otuz dokuz olur. üç kök otuz dokuz birim küptür hacmi. Şimdi alan bulmak için öncelikle yanal alanı bulalım. Yanal alanı bulmak için bize ne lazım? Yanal yükseklik lazım. Yani P'den şu şekilde dik inersek bu yanal yükseklik oluyor. Ve burası da dik oluyor. İkizkenar üçgen olduğu için yani P A ayrıtı beş birim, P B ayrıtı beş birim olduğu için burası ikizkenar üçgendir. Dik inersek kenarortay olur. Ve üç dört beş üçgeninden yanal yükseklik dörttür. Bir tane yanal üçgenin alanı altı çarpı dört bölü ikiden taban çarpı yükseklik bölü ikiden on ikidir. üç tane olduğu için yanal alan üç tane on ikiden otuz altıdır. Yani yanal alan otuz altıdır. Artı taban alanı da eklersek tüm alanı buluruz. Taban alanı bulmuştuk aslında. Burası taban alanda. Taban alan çarpı yükseklik bölü üçten. Yani burası da ne yaptı? dokuz kök üç. Bu da tüm alanıdır. Örnek dört. Şekilde verilen düzgün kare piramidin taban ayrıtı dört birim ve yan yüzlerinin taban düzlemiyle yaptığı açı kırk beş derece olduğuna göre piramidin alanını ve hacmini bulunuz. Taban ayrıtı dört birim olduğu için burası dört birimdir. Hacim bulabilmemiz için bize ne lazım? Yükseklik lazım. Yükseklik taban düzlemine diktir. Ve yan yüzeyi de taban düzlemiyle kırk beş derecelik açı yaptığı için yanal yükseklik de taban düzlemiyle kırk beş derecelik açı yapar. Yani burası kırk beş derecedir. Ve burası dört birim olduğu için iki birim, iki birim diye bölünür. Ve kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için yükseklik iki birimdir. Şimdi hacmi bulabiliriz. Hacim neydi arkadaşlar? Taban alan çarpı yükseklik bölü üçtü. Taban alan neydi? on altı. Yani karenin alanı. Çarpı yükseklik nedir? ikidir. Bölü üç. Bu hacimdir. Yani otuz iki bölü üç hacimdir. Şimdi alanı bulalım. Alan da taban alan artı dört tane yanaldaki üçgenin alanıdır. Taban alan zaten on altıdır. Şimdi yanal alanı bulalım. Yanal alanı için bize şu yanal yükseklik lazımdır. Ve burası iki birimdir. kırk beş derece olduğu için iki, iki, iki kök ikiden yanal yükseklik iki kök ikidir. Yani bir tane yanal üçgenin alanı C B çarpı iki kök iki bölü ikiden, yani dört çarpı iki kök iki bölü ikiden, bu bir tane yanal alandır. dört tane yanalında üçgen olduğu için çarpı dört deriz. Buradan ne gelir arkadaşlar? on altı artı on altı kök iki gelir. Yani cevabımız on altı artı on altı kök ikidir. Bu da alanıdır arkadaşlar. Örnek beş. Şekilde verilen küpün tabanının kenar orta noktaları ve üst tabanın üzerinde alınan bir P noktası ile birleştirilerek P K L M N piramidi oluşturuluyor. Piramidin hacminin küpün hacmine oranı nedir? Piramidin hacmini bulalım. Küpün bir kenarına A dersek A B C D karesinin alanı A karedir ve kenar orta noktalar birleştirildiği için piramidin tabanı alanı A kare bölü ikidir. Yani alan A B C D'nin yarısıdır. K L M N orta noktalar olduğu için. Şimdi piramidin hacmini bulalım. Piramidin hacmi nedir? Taban alan A kare bölü iki çarpı yükseklik A bölü üçtür. Yani piramidin hacmi A küp bölü altıdır. A küp bölü altıdır. Kübün hacmi ise bir kenarının kübü olduğu için A küptür. Bölersek cevabımız bir bölü altıdır. Düzgün dört yüzlü diyoruz. Düzgün dört yüzlü bütün ayrıt uzunlukları eşit olan düzgün üçgen piramide denir. Bir ayrıtı A birim ise alanı dört tane eşkenar üçgenin alanıdır. Yani düzgün dört yüzlüde dört tane eşkenar üçgen vardır. üç tane yan yüzeyinde, bir tane tabanında. Bir tane eşkenar üçgen alanı A kare kök üç bölü dörttü. A kare Kök üç bölü dört çarpı dört. Bu tüm alanıdır. Yükseklik A kök iki bölü kök üçtür. Hacim ise A küp kök iki bölü on ikidir. Bu formülleri nasıl bulunduğunu örnek üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Örnek altı. Bir ayrıtı altı birim olan düzgün dört yüzlünün yüksekliğini ve hacmini bulalım. Şimdi arkadaşlar formül kullanmadan yüksekliğini ve hacmini bulalım. Bir ayrıtı altı birim olduğu için altı, altı ve tabanı bir eşkenar üçgendir. Yani bütün yüzler eşkenar üçgen olduğu için tabandaki üçgen de bir eşkenar üçgendir. Dik inersek arkadaşlar üç üç bölünür. Ve burada bir otuz altmış üçgen oluştuğu için burası üç ise üç kök üçtür. Burası ağırlık merkezi olduğu için de bire iki oran olur. Yani kök üçe iki kök üç olur. Yani bu uzunluk iki kök üç olur arkadaşlar. Ve yüksekliği de buradan bulabiliriz. H dersek H'ın karesi artı iki kök üçün karesi eşittir altının karesi. Yani buradan h kare eşittir yirmi dört, H eşittir iki kök altı. Yani gördüğünüz gibi formül kullanmadan yüksekliği bulduk. Hacim de zaten taban alan çarpı yükseklik bölü üç olduğu için hacmi bulalım. Hacim neydi arkadaşlar? Taban alan çarpı yükseklik bölü üçtü. Taban alan neydi? Eşkenar üçgenin alanı. Yani bir ayrıtı altı olan eşkenar üçgen alanı neydi? A kare kök üç bölü dört. Bu taban alanı. Çarpı yüksekliği de bulduk. iki kök altı. Taban alan çarpı yükseklik bölü üç. Bu da hacimdir. Hiç formül kullanmadan gördüğünüz gibi bulmuş olduk arkadaşlar. Sadeleştirelim. Bu kök üç ile kök altıyı ayıralım arkadaşlar. Kök iki çarpı kök üç olarak. Bu kök üç ile bu kök üç üç yapar arkadaşlar. Buradaki üçü götürür. Sonra otuz altı çarpı iki yetmiş iki bölü dört on sekizdir arkadaşlar. Bir de ne var? Kök iki var. on sekiz kök ikidir cevap.
Aynı soruyu formülden çözecek olursak direkt formülde yerine yazıyoruz arkadaşlar. Bir ayrıtı altı birim olduğu için yerine yazıyorum. altı kök iki bölü kök üç. Her iki tarafı kök üç ile çarparsak altı kök altı bölü üç, altı kök altı bölü üç olur. Her iki tarafı kök üç ile çarptım. Yani gördüğünüz gibi yine iki kök altı çıktı. Yükseklik gördüğünüz gibi iki kök altı. Hacmi de arkadaşlar a küp kök iki bölü on iki. Yani altının kübü kök iki bölü on iki. Yine on sekiz kök iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Formülsüz ve formüllü çözüm hangisini beğenirseniz. Kesik piramit diyoruz. Bir piramidi paralel bir düzlemle kesersek, tabana paralel bir düzlemle arkadaşlar kesik piramit oluşur. Kesik piramitte arkadaşlar diyelim ki buralar eşit olsun böyle. Benzerlik oranı arkadaşlar burası bölü burasıdır. Yani eşit olduğu için benzerlik oranı bir bölü ikidir. Benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için arkadaşlar üçgen benzerliği gibi aynı bir bölü iki ise K'ya iki K'dır. Ne işe yarar? Bu işe yarar. Benzerlik oranının karesi alanlar oranıdır arkadaşlar. Yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. bir bölü dört neyi verir arkadaşlar? Mesela bu dörtgen alanına S dersek bu tabandaki dörtgenin alanı dört S'tir. O da o işe yarar. bir bölü ikinin kübünü alırsak arkadaşlar o da ne yapar? bir bölü sekiz. Bu da hacimler oranıdır. Yani üstteki piramidin hacmine V dersek tümünün hacmi sekiz V olur. Ve kesik kısmın hacmi de yedi V olur. Yani V'ye sekiz V. Bu da kesik piramittir arkadaşlar. Örnek yedi. Şekildeki gibi küp ve kare piramit birleştirilerek bir depo yapılıyor. Piramidin yüksekliği küpün bir kenarına eşittir. Şekildeki depo tamamen suyla dolacaktır. Piramidin yarı yüksekliğine kadar üç dakikada dolduğuna göre deponun tamamı kaç dakikada dolar? Yani şu kısım üç dakikada doluyormuş arkadaşlar. Yarı yüksekliği dediği için arkadaşlar şu şekilde eşitmiş yani. O zaman arkadaşlar benzerlik oranı yapacak olursak benzerlik oranı bir bölü ikidir. bir bölü ikinin kübü hacim oranıdır. Yani buraya V dersek arkadaşlar bir bölü ikinin kübü bir bölü sekiz olduğu için burası sekiz V'dir. Yani buraya ne kalır arkadaşlar? yedi V kalır. Şimdi arkadaşlar Kübün bir kenarına A dersem kübün hacmi A küptür. Ve piramidin yüksekliği de kübün bir ayrıtına eşit olduğu için piramidin hacmini bulalım. Taban alan A kare çarpı yükseklik bölü üç. Yani piramidin hacmi de A küp bölü üçtür. Yani kübün üçte biridir gördüğünüz gibi. Dolayısıyla kübün hacmine, pardon piramidin hacmine sekiz V dediğim için üç katı kübün hacmi ne olur arkadaşlar? yirmi dört V olur. Yani V'lik kısmı üç dakikada doluyorsa deponun tamamı kaç V yapıyor? yirmi dört sekiz daha otuz iki V olduğu için otuz iki çarpı üç dakikadan doksan altı dakikada dolar. Örnek sekiz. Şekilde bir ayrıtı yedi birim olan bir düzgün dört yüzünün C köşesinde bulunan karınca şekildeki gibi P A ayrıtına uğrayarak B noktasına yürüyecektir. Karıncanın alacağı en kısa yol kaç birimdir? Karınca sorularını arkadaşlar şekli açıyoruz. Yani bu iki yüzeyde gittiği için bu iki yüzeyi bu şekilde yan yana açıyoruz. Ve C'den B'ye gittiği için C B'yi buluyoruz. Şu şekilde bulacağımız yol bu yoldur. Düzgün dört yüzlüde bütün yüzeyler eşkenar üçgen olduğu için burası altmış derecedir. Burası da altmış derecedir. Ve ayrıtlar yedi birim olduğu için yedi yedi. Ve burası yüz yirmi olduğu için bura otuz otuzdur. otuz otuz yüz yirmi üçgeninden cevabımız yedi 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 kök üçtür. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgen özelliği neydi? A A A kök üçtü. Dolayısıyla cevabımız yedi kök üçtür. Örnek dokuz. Şekilde ayrıtları altı birim olan düzgün kare piramidin D köşesinde bulunan bir karınca en kısa yoldan K noktasına ulaşacaktır. K B iki birim olduğuna göre karıncanın alacağı yol kaç birimdir? Yüzeyden gitme sorularını açarak çözüyoruz demiştik arkadaşlar. Burada da açıyoruz. Bu iki yüzeyi yan yana bu şekilde açıyoruz. Ve en kısa yol burasıdır arkadaşlar. Bunu bulacağız. Ayrıtları altı birim olduğu için arkadaşlar burası dört birimdir. Burası altı birimdir. Ve düzgün kare piramit olduğu için yan yüzeyler eşkenar üçgen olduğu için bura altmış derecedir. Burası da altmış derecedir. Ve bu uzunluğu bulacağız arkadaşlar. Nasıl bulabiliriz? Şuradan şöyle uzatıp burası altmış biliyorsunuz.
Buradan böyle dikinebiliriz. İnelim. altmış, doksan, otuz olduğu için burası otuz derecedir. otuzun karşısı altının yarısı. altmışın karşısı da kök üç katı olduğu için üç kök üçtür. Ve Pisagor'dan karesi artı karesi karesine eşittir. Yani buraya x dersek x kare eşittir yedinin karesi kırk dokuz artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. X kare eşittir yetmiş altı. O da x eşittir kök yetmiş altıdır. Yani cevabımız kök yetmiş altıdır. Örnek on. Bir ayrıtı altı birim olan düzgün sekizlünün hacmi kaç birim küptür? Düzgün sekizlü demek arkadaşlar, iki tane düzgün kare piramidin taban tabana yapıştırılmasıyla oluşan cisme düzgün sekizlü denir. Çünkü sekiz tane eşkenar üçgen olan yüzü vardır. bir, iki, üç, dört. dört de aşağıda vardır. sekiz tane. Düzgün sekizyüzlü budur arkadaşlar. Şimdi bu düzgün sekizyüzlünün hacmini bulalım. Alanı zaten arkadaşlar sekiz tane eşkenar üçgen alanıdır. Yani bir tane eşkenar üçgen alanını bulup sekize çarpıyoruz. Hacmini bulabilmek için yarısının hacmi, yani kare piramidin hacmini buluyoruz. iki ile çarpıyoruz. Kare piramidin bir ayrıtı altı olduğu için yerleştirelim. Hacim bulabilmek için bize ne lazım? Yükseklik lazım. Taban köşegeni altı kök ikidir. Yüksekliği bulmak için dikinelim. altı kök iki ise altı kök iki ise üç kök iki üç kök iki diye bölünür. Buraya h dersek Pisagor'dan karesi artı karesi karesine eşittir. Yani h'ın karesi artı üç kök ikinin karesi altının karesine eşit olacak. H kare artı üç kök ikinin karesi eşittir altının karesi, yani otuz altı. Buradan h kare eşittir on sekiz, h eşittir kök on sekiz, yani üç kök iki çıkar. Yani hacmini bulacak olursak taban alanı otuz altı çarpı yükseklik üç kök iki bölü üçtür. Yani taban alan çarpı yükseklik bölü üçten hacim budur. Bu hacimden iki tane olduğu için çarpı iki diyoruz. Yani cevabımız üçler giderse yetmiş iki kök ikidir.
Düzgün sekiz yüzün hacmi yetmiş iki kök ikidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler, saygılar.